Hepinize merhaba. Önceki videomuzda mucizelerin silahlarını sıralamıştık ve bu videomuzda ise Kwamilerin güçlerini, yani örneğin Uğur Böceği'nin şanslı tılsım vermesini, Kelebek mucizesinin akuma üretmesi gibi güçlerini sıralayacağız. Ben yine kendi listemin nedenleriyle birlikte açıklayacağım. Ardından video sonunda siz de kendi listenizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. O halde videoya geçelim. 19. yani son sırada Daisy var. Bildiğiniz gibi domuz mucizesinin gücü kullanıldığı kişiye en büyük hayalini göstermek. Ama bu güç bence diğer mucizelerin gücüne göre çok saçma ve kullanışsız. Bu mucizenin tehlikeli olduğu tek bölümde 5. sezon 4. bölümü olan Sevinç bölümüydü. 18. sırada köpek mucizesinin Kwamisi Bark var. Top ile dokunduğunuz şeyi size istediğiniz zaman getiriyor. Ama yine bence diğer mucizelere göre çok zayıf bir mucize. Hem gücün kendisi zayıf hem de gücü kullanmak için önce istediğiniz şeye top ile dokunmak zorundasınız. O yüzden 18. sırada yer alıyor. 17. sırada at mucizesinin Kwamisi olan Kalki var. Aslında bakarsanız gücü çok kullanışlı çünkü ışınlanma gücü var bildiğiniz gibi. Ama bu güç de diğerlerine göre biraz daha geride çünkü tek başına biraz işlevsiz kalabilir. Çünkü kaçmak için kullanılıyor genellikle. Birini güneşe fırlatabilir veya bununla kaçıp diğer bir mucizeyle de savaşırsanız çok güçlü olabilirsiniz ama dediğim gibi tek başına 17. sırada yer alır bana göre. 16. sırada fare mucizesinin Kwamisi olan Mulu var. Yine güzel bir gücü var aslında ama bu da diğer süper kahramanlara destek amaçlı kullanılıyor. Gücünü kullanırken küçülmesi de bana göre çok iyi değil. Aslında mantıklı bir şey çünkü çoğalırken bir gücünü kaybetmeli, o da boyut oluyor. Fakat ben nedense bu mucizeye pek ısınamadım. 15. sırada benim en sevdiğim mucizelerden biri olan kaplumbağa mucizesi yani Vase var. Gücü de güzel, kalkan. Ama tabii ki kırılmaz değil, daha önceden kırıldığına şahit olduk. Kalkanın bir diğer olumsuzluğu da kullandığınız yerden götüremiyorsunuz eğer ki kalkan sizin boyunuzda veya daha büyükse. 14. sırada boğa mucizesinin Kwamisi olan Stomp var. Bunun gücü de kullanıldığı kişiye bir direnç yani koruma sağlıyor. Ve bu koruma çok güçlü. Kara kedinin kedi klezimi de zarar veremiyor. 13. sırada tilki mucizesinin Kwamisi Trix var. Oluşturduğu illüzyonlarla düşmanın dikkatini bir süreliğine dağıtabilir. Ama bir süreliğine, çünkü düşmanı onun illüzyon olduğunu anlarsa veya herhangi bir şey illüzyona dokunup illüzyonu yok ederse o zaman bir B planına geçmeniz gerekecek. 12. sırada arı mucizesinin Kwamisi Polen var. Gücü bildiğiniz gibi istediği kişiyi etkisiz bırakmak. Ve bu gücü kullanabilirseniz rakibiniz avucunuzun içinde olacak. Ama bunun için düşmana dokunabilmeniz lazım. 11. sırada maymun mucizesinin Kwamisi Zupu var. Gücüyle istediği kişinin gücünü saçma bir hale getirebilir ve bence rakibi etkisiz hale getirmek için güzel bir taktik.
Ve muhtemelen kendisi de en eğlenceli Kwami'dir. 10. sırada Kaplan mucizesinin Kwamisi Roar var. Gücü biraz çakma kara kedi gibi ama gerçekten yıkıcı bir gücü var. Bir yetişkin tarafından kullanıldığı zaman da büyük bir patlamaya sebep olabilir. 9. sırada Ejderha mucizesinin Kwamisi Long var. Long'un verdiği gücün en iyi yönlerinden biri de hem kendi üzerinde kullanılabilir, yani kullanıcı isterse kendisini rüzgara, suya veya yıldırıma dönüştürebilir veya isterse bu elementleri kontrol edebilir. Tek bir mucizeyle 3 elemente hakim olmak çok iyi bir şey bence. 8. sırada Keçi mucizesinin Kwamisi Ziggy var. Gücü ise bu fırça ile çizdiğiniz şeyleri size vermesi. Ve bence bu da çok iyi bir güç. Ve çok da güçlü, örneğin Monarch bunun sayesinde kocaman bir meteor oluşturmuştu. Ama bundan daha iyi mucizeler de olduğu için 8. sıramda yer alıyor. 7. sırada Yılan mucizesinin Kwamisi Ses var. Size ikinci şansı veriyor ve bu çoğu zaman Uğur Böceği'nin takımını kurtardı. Ve size ikinci şansı verebilen tek mucize, çünkü Tavşan X bile bunu yapamaz. Eksikliği ise Uğur Böceği'nin şanslı tılsımını asla yenemiyor. Bunu 5. sezonun 15. bölümünde görmüştük. 6. sırada Horoz mucizesinin Kwamisi Orikko var. Önceden bu mucize çoğu kişinin birinci sırasında yer alıyordu çünkü kullanıcıya istediği her gücü veriyor. Ama 5. sezonda diğer mucizelerin güçleri dışındaki tüm güçleri verebildiğini öğrendik. Zaten tüm güçleri verebilseydi mucize kutusundaki en güçlü mucizeler Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin mucizeleri değil Horoz mucizesi olurdu. 5. sırada Kelebek mucizesinin Kwamisi Nur'u var. Kelebek mucizesi de çok güçlü. Örneğin diğer mucizelerin güçlerini kişiye tek bir akumayla verebiliyor. Ayrıca bu mucizeyle kendinize diğer insanları ikna edip kendi işiniz için kullanabilirsiniz. Ancak bunun negatif yönü ise size itaat etmekten çıkıp size karşı da savaşabilir. Bu mucizenin birinci değil de 5. sırada yer almasının sebebi de kötülük için kullanılıyor olması. Ve böyle yüksek bir gücün kötülük için kullanılması yarardan çok zarara yol açar. 4. sırada Uğur Böceği'nin Kwamisi olan Tiki var. Evet, çok iyi bir mucize ama eksik yönü size istediğiniz şeyi değil de kendisinin belirlediği bir şeyi vermesi. Ve size verdiği şeyle birlikte sorunu nasıl çözebileceğinizi anlamanız lazım. Yani mucizeyi kullanan biri zeki değilse yapabileceği pek bir şey yok. 3. sırada Kara Kedi'nin mucizesinin Kwamisi Plague var. Kedi klizmi ile istediğiniz hemen her şeyi yok edebilirsiniz. Ancak bir his canavarının üzerinde kullanırsanız onu daha da çıldırırsınız. İkinci sırada birçok kişinin birinci sırasında yer alan tavşan mucizesinin Kwamisi Fluff var. Evet, Fluff çok güçlü çünkü zamanın hareketlerini kontrol edebilir ve bir zaman diliminde sıkıntı varsa çözebilirsiniz. Ve zamanda yolculuk yapabilirsiniz. Ancak zamanla oynamak çok tehlikeli olabilir. Ve birinci sırada tavus kuşu mucizesinin Kwamisi olan Dusu var. Akumatizasyon gibi düşünün ancak onun eksiklerinin giderilmiş hali. Çünkü his canavarı oluştururken bir kişiye ihtiyaç yoktur. Kullanıcının hayal gücüne göre istediği şeyi oluşturabilir. İster Emily gibi tıpkı insanlar gibi yaşayan bir his canavarı, ister Argos gibi herkesi yok edebilecek bir his canavarı, isterseniz de Mayura gibi diğer süper kahramanların tıpatıp bir kopyasını oluşturun.
Bu yüzden benim birinci sıramda Dusu var. Evet, benim listem bu şekildeydi. Sizler de kendi listenizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olup videoya da like atarsanız çok sevinirim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.